Evet, Ankara Mert Yapı Su Kaçağı Tespiti. Yine bir su kaçağı tespitindeyiz. Parlaklığı görüyorsunuz kaçağı. Evet, aynı şekilde burada da ufak ufak böyle çok küçük bir kaçak var. Damlama şeklinde. Evet, burası binanın deposu. Görüldüğü üzere. Ve bunun üst katındaki daire, işin şey tarafı şu, kalp tarafı şu. Bütün evindeki bütün fayansları dahil değiştirmişler sırf bu iş için. Yani şimdi yukarı çıkacağız bakalım. Evet, kaçağın olduğu yerin üstündeyiz. Abla, bu karşıdaki muslukları falan kim söktü? Karşıdaki.
O yapan adam soktu.
Burayı yapan adam mı?
Hı.
Şey, bu komple fayansları yapan.
Evet.
Evet, buranın komple fayanslarını değiştirmişler bu kaçak yüzünden. Şöyle cihazlarımıza bir bakalım. Cihazda bu zamana kadar hiçbir tesisatçı gelmemiş. Şöyle geçiyor. Evet. Tesisatları bu şekilde. Şuradan da aşağı iniyor. Evet. Evet, burada bir hafiften sıcaklık var şimdi. Burayı şimdi bir dinleme yapalım. Usta, bir dinleme yapalım burada. Evet, ses duyuluyor şu anda. Evet, tam musluğun altında problem. Şimdi orayı bir önce bir hafiften kenarlarını bir kırarak bakacağız. Evet, görüldüğü üzere ufak bir kırık yaptık oraya. Bu yapan firma garanti ofisinde olduğu için gelecekler, burayı tamir edecekler. Kaçak noktası olarak tespit edildi. Görüyorsunuz, sırılsıklam yaş burası. Evet. Ankara Mert Yapı su kaçağı tespiti, noktasal tespitler. Görüyor musun abla? Hep içinden su aktı.
Evet.
Evet, geçmiş olsun abla.
Sağ ol yavrum, Allah razı olsun.
Sağ olun, sizden de Allah razı olsun. Sağ olun.
Şimdi kendilerinin hatası değil mi o?
Yaparlar onlar aynen. Buraya artık ne gerekiyorsa yaparlar. Tamam.
Ha, tamam.
Tamam.